Arkadaşlar merhaba, selamlar. Malumunuz yaklaşık üç haftadır kendi ev, bireysel ev karantinamız içerisindeyiz. E, tabii sıkıldık, insanlar merak ediyor. E, ne zaman normale döneceğiz? E, virüsle ilgili aşı ne zaman e, bulunacak ya da tedavisi nasıl e, gelişmelere gebe şu anda, bunlar merak ediliyor. Tabii artış var, e, ölümler, vefatlar var, dünya genelinde de var ama e, bir şekilde bir e, normale dönme, biraz e, sayı anlamında, oran anlamında da e, bir azalma söz konusu. E, bununla ilgili de e, tabii insanlar e, ekonomilerini de merak ediyorlar. Çünkü işten çıkartmalar var, işte maaşlar, kiralar, e, faturalar, e, bunlarla ilgili ister istemez endişe içerisinde insanlar. E, bu konularla ilgili e, genel e, bir e, fikirlerimi en azından e, söyleyebilme adına bir videoda yapacağım. Onu da e, paylaşacağım bir iki gün içerisinde. Fakat e, bugün e, bu videoda aslında konuşmak istediğim şey başka. E, malumunuz e, tabii birçok e, dinin de burada e, yaşandığını e, düşünürsek aslında çok e, kozmopolit bir ülkede e, yaşıyoruz. Fakat e, oranlara baktığımızda yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuzunun e, Müslüman olduğu bir ülkede yaşıyoruz, Türkiye'de. E, dolayısıyla e, İslami e, kuralların e, daha rahat yaşanabilmesi, e, daha huzurlu yaşanabilmesi için e, her devletin tabii kendi dini kurallarını düzenleyen, e, daha doğrusu e, huzurla yaşanmasına e, destek olan belli kurumlar var. E, Türkiye'de de Diyanet var. Diyanet İşleri. E, Diyanet İşleri'nin e, tabii namaz, vakit namazlarının e, kaldırılması, toplu içi, topluluk içerisinde cemaatle beraber e, kılınmaması ile ilgili e, bir beyanı oldu. Bir de cuma namazları ile ilgili bir beyanı oldu. E, bununla ilgili söylemek istediğim şey e, şu. Tabii e, bunu fetva e, makamı değilim ben. E, fetva vermek anlamında e, haddim değil tabii ki de. Fakat kendi çapımda, kendi araştırdığım, kendi bilgi birikimim, kendi etrafımdaki e, hocalarımızdan, uzmanlardan öğrendiğimiz kadarıyla da en azından e, bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak da bazı şeyleri sorma ve sorgulama hakkına sahip olduğumu düşünüyorum.
E, Cuma namazının, vakit namazlarının geçici bir süre ile tabii <coughs> e, virüs salgını nedeniyle geçici bir süre ile e, cemaatle kılınmaması e, na e, hüküm verdi e, Diyanet. Doğru muydu? Doğru. Evet, bunun altını ayet, hadis kaynaklarıyla doldurabiliyoruz. E, hatta bir hadiste burada hemen yeri gelmişken e, söyleyeyim. Peygamber Efendimizin e, bir yerde e, salgın varsa o bölgeye girmeyin. O bulunduğunuz bölgede eğer salgın çıkarsa da o bölgeden çıkmayın gibi bu şekildeki e, rahatsızlıklara, salgın şeklindeki e, insanları zor duruma sokacak e, olaylarda belli e, hassasiyetleri var İslam dininin özellikle. E, dolayısıyla bunun altını doldurabiliyoruz. E, zaten hiçbir e, dini e, işte hocadan, profesörden de bir şey gelmedi. Yani bir olumsuz bir tepki gelmedi. Çünkü normalde uygulanma. Fakat e, cuma namazı da aynı şekildeydi. E, kalabalıkla kılındığı için de önlem almak adı altında e, artık cuma namazları e, hayat normale dönene kadar ya da belli bir vakit e, cemaatle kılınmasın dendi. Tamam, hiçbir problem yok. Peki, geçen hafta cuma günü kılınan neydi? Ben bunu bir vatandaş olarak buradan Diyanet yetkililerine, hatta Diyanet İşleri Başkanı Ali Bey'e, Ali Erbaş'a sormak istiyorum. Şimdi zaruret olursa evet, o şekilde bir namaz kılınabiliyor tırnak içerisinde. Peki buradaki zaruret neydi? Ben de bunu etrafımdaki birçok hocaya sorduğumda orada bir resim var. O resmi şimdi göreceksiniz. E, aralar, safların araları beşer metre e, neredeyse aralıklarla e, safa duran e, vatandaşlar bir e, cuma namazı kıldılar. Bunu kılmak zorunda değildiniz ki. Zaten e, kaldırılması, kılınmamasıyla ilgili bir fetva verildi ve Türkiye genelinde hiçbir camide cuma namazı kılınmıyor. Siz gidip e, kılmanızın e, oradaki işte otuz kişi, elli kişi, yüz kişi toplanarak bir cuma namazı eda etmenizin gayesi neydi? Bunu öncelikle e, kamuoyuna paylaşın. Bu bir. İkincisi, oradakiler kimdi? Bunları da paylaşın. Yani bir elit namazı mı kılıyorsunuz? Yani özel seçilmiş insanlar mı bunlar? Neye göre o insanlar geldi oraya ve o namazı kıldılar? Bu ikincisi. Üçüncüsü, Zaten hani e, sorun olan şu, e, saf düzeni öyle olmaz. Saf düzeni yan yana gelirsiniz, omuzlarınız bile neredeyse birbirine değecek şekilde e, birlik ve beraberlik içerisinde kılar. Cemaatin anlamı odur. Cem olmaktır, beraber olmaktır. Siz aralara beş metre açarak saf kılıyorsunuz. Saf açarak, saf yaparak namaz kılıyorsunuz. Cuma namazının farzını ve Türkiye genelinde yasaklıyorsunuz. Ama kendinize göre bir e, cemaat bulup, e, onlar kim onları bilmiyoruz, bir namaz kılıyorsunuz. Peki e, bu e, fitneye, e, bu karşılıklı işte sen kılıyorsan ben de o zaman burada yirmi top, yirmi insan toplarım, kılarım, öbür camide çıkar ben de buradan işte otuz kişi özel seçerim, kılarıma sebep vermeyecek mi? Yani ben e, bu konuda lütfen e, videonun altına e, sevgili izleyiciler, arkadaşlar, dostlar, e, yorumlarınızı bekliyorum. E, düşüncelerinizi bekliyorum ve buradan aynı zamanda Diyanet'e, Diyanet e, İşleri e, Genel Başkanımız, Diyanet İşleri Başkanı e, Ali Bey'e de buradan e, sormak istiyorum. Gaye neydi? E, lütfen açıklasın.